yaptığımız yayınlarda da aslında ons altın daha çok konuştuğumuzu gördüm. Şimdi senin de aslında biraz önce atıf yaptığın gibi resesyon korkusunun belki bir miktar artması, işte tahvil getirileri, doların değer kaybetmesi, gerilemesi, dolarda ons altın tarafındaki böyle güvenli liman etkisini sanki böyle arttırmış gibi görünüyor ve dün ons altın 1860'lı seviyelerin de üzerine çıktı. Şimdi ama ben yayına girmeden önce baktığımda 1833 civarında seyrediyordu. Ons altın tarafında ne oldu? Bir anda böyle yükseliş, işte 2100, 2150 dolarlar böyle konuşulurken tabii ki ileriki zamanlarda 2023 yılında ne oldu? Orada da böyle bir anda geri çekilme gördük.
Tabii yani ons altın özelinde 2022 yılında Rusya-Ukrayna savaşının başladığı tarihten itibaren kısa süreli de olsa 2000'li seviyelerin üstüne çıkıldı. Tabii daha sonrasında gelen haber akışlarının etkisi. Diğer taraftan Fed'in agresif faiz artırımlarına geçerek 75'er baz puanlık faiz artırımları yapmasıyla birlikte bu sefer güvenli liman olarak dolar gözüktü aslında ve dolara olan talep arttı. Dolar endeksi de 114'lü seviyelere kadar yükseldi. Bununla birlikte de ons altın fiyatlamalarında sert bir geri çekilmeye şahit olduk. Ancak son zamanlarda ne oldu? Biraz önce de bahsettiğimiz gibi Fed'in artık biraz daha güvercin tutuma geçebileceğine dair verdiği sinyaller ki son zamanlarda baktığımız zaman Fed'in verdiği mesajlar evet gerçekten biraz daha güvercine geçebileceğine dair ve aslında yılın ikinci yarısında da belki bir faiz indirimi olabileceğine dair sinyaller vardı tabii dünkü toplantıya kadar. Çünkü bence global piyasaları ikiye ayırmak gerekiyor. İlk 6 ay ve ikinci 6 ay olarak. Şöyle ki faiz arttırım sürecinin devam edebileceği zaten 2023 yılının ilk yarısında aşikar. Çünkü enflasyon tarafı hala kontrol altına alınabilmiş değil. Fiyatlar genel düzeyindeki artışlar devam ediyor ve bu artışların etkisiyle birlikte de zaten fiyatlamaları görüyoruz. Riskli varlıklardan çıkışların hızlandığını görüyoruz. İkinci yarıda ise şu beklenti vardı. Enflasyon evet kontrol altına alınabilecek. Jeopolitik gerginlikler de belki bir miktar daha azalacak. Çünkü hala bugün bile artık jeopolitik gerginliklere ait sabah saatlerinde negatif haber akışları geliyordu. İkinci yarıda ise artık hani ülkelerin merkez bankalarının faiz arttıracak yeri kalmayabilir ya da artık enflasyonun kontrol altına alınmasıyla birlikte bir nasıl söyleyeyim faiz artırımında yavaşlama ya da bir negatiflik olabileceğine dair beklentiler var. Onu söyleyebiliriz. Tabii bu beklentilerin olması ve güvercin tona geçilebileceğine dair sinyallerin olması ki şu an verilen mesajlar bu yönde, dolar endeksi tarafını da 104'lü seviyelere kadar çekti.
Bunun etkisiyle birlikte de sen de biraz önce bahsettin, ons altın fiyatlamaları 1860'lı seviyelere kadar yükseldi. Evet, bugün 1830'lu seviyelere kadar bir geri çekilme gördük ama yani piyasaların aslında dünkü tutanakları nasıl algıladığıyla bağlı bir şey biraz daha. Hani ben güvercin algıladım. İlk baştaki tepkilere baktığımız zaman da güvercin algılandı. Ancak sen de belirttin, yani resesyon endişeleri hala ayakta. Şöyle ki faiz artırımlarının devam edebileceği bir öngörünün olduğu yerde ekonomilerde küçülme olması kuvvetle muhtemel. Tabii bu durumun olmasıyla birlikte de dolar endeksi tarafında da resesyon ihtimallerinin artmasıyla birlikte de dolar endeksi tarafında bir yukarı yönlü seyrin de beklentisinin olması aslında çok da sürpriz sayılmaz. Bununla birlikte de zaten dün 104'lü seviyelerin kısmi de olsa yakınlarında hareket eden dolar endeksi tarafı bugün baktığımız zaman 104.50-104.60'lı seviyelerden hareket etti ve dolar endeksi tarafındaki yukarı yönlü seyirle birlikte de ons altın fiyatlamaları geri çekildi diyebiliriz. Ama 2023 yılı içerisinde gerek ülkelerin merkez bankalarının hani faiz artırımında yavaşlamaya gidebileceği beklentisi, diğer taraftan artık faiz artıracak noktanın kalamama algısı ve yani güvercin yapılabilecek açıklamalarla birlikte enflasyonun kontrol altına alınabileceğine dair ya da alınması durumunda ons altın fiyatlamalarının 2023 yılı içerisinde getiri arayışı içerisinde ön plana çıkmasını bekliyoruz diyebilirim.
Peki. Şimdi bana